Selam. Ben Sinan. Ama artık bildiğiniz Sinan değilim. Bayağı değiştim. Artık mavi üniyesin. Güç ve başarıya değil, dostlar ve başarıya önem veriyorum. Tamam kabul. O kadar da değişmedim. Selamlar. Tayfun ben. Kasırga takımının kurucusu ve lideriyim. Taygu Koleji dedemden sonra bana kalacak. Yani anlayacağınız bir nevi şehzadeyim. Kuralları severim. Kurallara uymayanları hiç sevmem. Tamiş. Merhaba arkadaşlar. Ben Elif. Bazı şeyler hiç değişmiyor. Mesela ben hala bir dua insanıyım. Malum küresel ısınma kapımızda. Lütfen suları boşa harcamayalım. Tüketmeye değil, üretmeye odaklanalım. Olur mu? Selam bebeklerim. Duygu ben. Okulun en popüler kızıyım. Dans etmeyi, güzel giyinmeyi, video çekmeyi ve rakiplerimi kıskançlıktan çatlatmayı severim. İkizim tayfuna bakmayın. Kasırganın gizli lideri benim. Selam, ben Asya. Bildiğiniz gibi ekibin sosyal medya ve internet uzmanıyım. Ama artık biraz asabiyim kasırgadan nefret ediyorum. Buradan onlara meydan okuyorum. Hadi bakalım kim daha çok beğeni alıyor? Selam. Benim adım Ece. Ve ben neredeyse hiç gülmem. Hep düşünürüm. Hep insanları izleyip gözlemleyip. Gözünden hiçbir şey kaçmaz. Kasırganın bir beyni varsa o benim diyebilirim. Dedi. hiç komik değil. Arda'dan herkese selamlar. Bu sene... ...Mavi neşe kaynağı olarak karşınızdayım. Beni bilirsiniz. Olaylara hep olumlu yanından bakarım. Ne demişler? Arda kısa. Kuşlar uçuyor. O zaman keyfimize bakalım. Merhaba. Ben Ayberk. Kasırganın en güçlüsü benim. Ama birazcık sakarım. Şimdiye kadar üç kere kolumu, iki kere parmağımı, bir kere de bacağımı kırdım. Dikkatim dağınık canım. Yoksa çok zekiyim. Selam, ben İskender. Toz koparan İskender. En uzun menzile ok atma rekorunun sahibiyim. Yaklaşık olarak 563 yaşındayım. Tamam, biraz genç gösteriyorum. Bu zamanda çok ilginç şeyler gördüm. Ama size bir sır vereyim mi? Çok daha ilginç şeyler göreceksiniz.